Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Alp Navruz'dan yeni paylaşım geldi. Navruz'un sporatif e, videosunu sizlere sunmaktayım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.